Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Şimdi sizlerle en çok rağbet gören ÖSYM tipi karma dil bilgisi soruları çözeceğiz. on birinci testimiz bu test. Benim hazırlamış olduğum T Y T Türkçe Soru Bankası'na yer alan ÖSYM tipi sorulardan oluşmakta. Evet, şimdi bir e, sürprizimiz var. E, dedik ki belli bir takipçi sayısına ulaştığımızda e, çekilişimizi farklı formatta yapacağız. Bir arkadaşımıza birebir Zoom programı üzerinden ders çekilişi yapacağız. E, bu videonun altına yazılacak yorumlarla e, çekiliş yapılacak. Hatırlatmaları, bilgilendirmeleri videonun altında yorum olarak yazacağım arkadaşlar. Evet, yapmanız gereken e, bu videonun altına daima Türkçe yazıp göndermeniz, abone olmanız. Evet. E, umarım e, inşallah farklı, güzel bir etkinlik olur sizler adına. E, gelişmeleri de takip etmek için kanalımızda kalmaya devam edin arkadaşlar diyoruz ve ilk sorumuzla başlıyoruz. <clears throat> Şimdi karma dil bilgisi zaten adı üstünde. Hangisi yanlıştır? Numaralanmış cümlelerle ilgili. Birinci cümlenin yüklemi etken çatılı fiildir. Ee, oluşmak, oluşturmak L N eki almamış ve etken çatılı bir fiil arkadaşlar. L N eki alsaydı edilgen olurdu. E, peki oluşturan nedir? E, çeşitli kişilerden toparlanmış izlenimler zamanla bir bileşim oluşturur. Buraya kadar özne ve L N edilgenlik eki yok. E, etken çatılı fiil. Birleşik yapılı cümledir. Birleşik yapılı dediğimiz zaman içerisinde ya, yüklemin dışında yargı bildiren kelimelerin olması lazım. Onun da başına fiilimsi geliyor. E, nitelik kazanıyor. Bu bileşim giderek, erek, arak zarf fiildir. Bu da arkadaşlar bir yüklem var ve fiilimsi varsa birleşiktir. Onu deledik. Yüklemi birleşik çekimlidir. Yani birleşik çekimli olması için iki kip olması lazımdı. Yani bir diğer adıyla ek eylem olması lazımdı. Yaşama koyuluyor. Koyulmak, yor bir tane birleşik çekimli değil arkadaşlar. Bu basit çekimlidir. Cevap kendini kolayca belli etmiş oldu. Ee, diğer şıkları da açıklayayım. Yüklemine göre isim cümlesidir. Bileşke, e, birleşmek fiil olsa bile e, bileşke isimdir artık. Evet, bu da doğru. Öge ortaklığı olan sıralı cümledir. Birden fazla yüklem olması lazım. En az iki yüklem. E, onu da izah edeyim. Birisinin sınıfsal konumu, ötekinin berikinin fizik, fizik nitelikleri bu bileşkenin içinde erimiş, yeni bir kişiliğin doğmasına neden olmuştur. Neden olmak şimdi? Neden olan ne? Konum özne. Ee, eriyen ne? Konum yine aynı şekilde. Yani özne iki yüklemede bağlanabiliyor. Öge ortaklığı var. Cevabımız zaten C şıkkıydı.
Geçiyoruz. İkinci sorumuz. Bu cümleyle ilgili hangisi söylenemez? İle durum anlamı katmıştır. Sıfat fiil kullanılmıştır. Tamlayan eki, birleşik yapılı cümle, ayrılma eki alan sözcük. Yani dendandır ayrılma eki. Hemen bakalım bunlara. Ee, sözcüklerden oluşan ayrılma eki var. Birleşik yapılı cümle fiilimsi var mı? En an sıfat fiildir. Ee, düşünmüştür yüklem. Bir yüklem var ve yüklem dışında yargı bildiren kelimeler var. Bir tuzakla yakalanabileceğini, burası da fiilimsidir. Yan cümleciktir. Burası da yan cümleciktir. Fiilimsinin olduğu yerler yan cümlecik. Birleşik yapılı bir cümle. Çünkü bir tane yüklem, onun dışında yargı bildiren fiilimsi var. Tamlayan eki alan sözcük e, Sartre hayatın tamlayan eki olabileceğini buraya kadar bağlanıyor. Onu denedik. Sıfat fiil zaten az önce söylemiştim. En an sıfat fiil ile durum anlamı katmıştır denmiş. E, bir tuzakla yakalanabileceğini burada vasıta anlamıdır arkadaşlar. Durum anlamı değildir. Cevap iki Adana. Üçüncü sorumuz, bu cümleyle ilgili hangisi yanlıştır? Ee, bakalım. Birleşik cümledir. Yine şıklardan gideceğiz. Etken çatılıdır. Belirteç kullanılmıştır. Yani zarf, belirteç dediğimiz ile edat olarak kullanılmıştır. Ek fiilin geniş zamanı vardır. Şimdi birleşik cümle olması için arkadaşlar ne olması lazım? Fiilimsi. Güzel güzel düzenlenmiş, sıralanmış dosyalarım, kenarına notlar alınmış belgelerim, titizlikle hazırlanmış fişlerim yok. Bunlar hep sıfat fiildir arkadaşlar. Sıfat fiil olduğu için doğrudur, birleşik cümledir. Birleşik cümle. Şimdi etken çatılı yok yüklem, fakat yok olan ne deyip de şuraya kadar özne dedikten sonra buna da etken derseniz sıkıntı yaşarsınız. Niye? Çünkü isim cümlesinde çatı aranmaz, etken çatılı denmez. B şıkkı cevap. Belirteç yani zarf var mı? Ee, şöyle söyleyelim. Güzel güzel düzenlenmiş fiilimsi niteleyen zarf var burada. Ee, titizlikle de alabilirsiniz. Ee, bunu da eledik. İle edat olarak kullanılmıştır. Titizlik ile. Kural neydi? V uyuyor mu, uymuyor mu? Titizlikle hazırlanmış olmadı. O zaman ile edattır. O da doğru. Ek fiilin geniş zamanı vardır. Şöyle söyleyelim. Yok isim soru bir kelime. Dır eki düştüğü için yine de biz hani üçüncü şahısa düşebiliyor. Ek eylemin geniş zamanı diyoruz. Cevabımız Bursa. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Hangisi yanlıştır diyor sorumuz. Bakalım. Birinci cümlenin yüklemi geçişli fiildir. Şimdi arkadaşlar yüklemlere de korunmaya çalışıyoruz.
Yüklem. Peki onu çalışıyoruz denir mi bu? Hayır. Onu çalışıyoruz denmez. Denmeyeceği için arkadaşlar bu cevap zaten direkt kendini belli etti. Yine ben cümle içerisinde de izah edeyim. Günümüzün edebiyat, dergi ve yayın ortamıyla hem zenginleşmeye hem bu ortamı katkılarımızla zenginleştirmeye hem de bu ortamın afetlerinden korunmaya çalışıyoruz. Neye çalışıyormuşuz? Buraya kadar hepsi dolaylı tümleç. Onu çalışıyoruz. Olmadı. Onu çalışıyoruz. Cümleye göre olmadı arkadaşlar. Ee, cevap Adana. Diğerlerini izah edeyim ben. Bileşik yapılı fiil cümlesidir. Konuşur yüklem. Bildiğiniz gibi sıfat fiil. Yaptığı iş sıfat fiil. Bileşik yapılı e, bir fiil cümlesi. Onu eledik. E, dönüşlük zamiri var mı? Kendi dönüşlük zamiri eledik. Edilgen çatılı mı? L N eki var mı yani dörtte? Bakalım. Yayımlanmıştır. Yayımlayan kim? Belli değil. Edilgen çatılı. Edat kullanılmış mı? Bu esefle karşılanacak durum değil. Esef ile e, burada edattır arkadaşlar. Çünkü V uymuyor. Esef ve karşılanacak olmadı. Bu da edattır. Cevabımız dört Adana. Evet. Geçiyoruz beşinci sorumuza. Ne, ne diyor sorumuz? Hangisi yine yanlıştır? Bakalım. Yüklemine göre isim cümlesi. Yaşayan birisidir. Evet arkadaşlar, yüklemi isim. İsim soylu bir kelime. Ek eylemin geniş zamanı kullanılmıştır. Dırdır eki ek eylemin geniş zamanıdır. Evet, onu eledik. Edat ve bağlaç kullanılmıştır. Var mı? De bağlacı var gibi edatı var. Burası edat. Burası bağlaç. Onu da eledik. Sıfat fiil var mı? Yaşayan, onu da eledik. Geriye ne kaldı? Cevap E şıkkı kaldı. Peki belirtili isim tamlamasına yer verilmiş mi? Hayatını sanatı gibi, sanatın hayatı gibi yaşayan birisi. E, tamlayan durumundaki zamirler vesaire düşmüş olsun. Ona rağmen yine de belirtili isim tamlaması yoktur. beş Edirne arkadaşlar. Altıncı sorumuz e, hangisi yanlıştır? Yüklemine göre fiil cümlesidir. E, diyebiliriz fiildir arkadaşlar. Evet, fiil cümlesi. Öge dizilişine göre kurallıdır. Yüklem sonda olduğu için kurallı. Yüklem yeterlilik fiilidir. E bilmek var mı? Evet, yeterlilik fiilidir. Yapısına göre birleşik cümledir. Şimdi fiilimsinin dışında bir başka birleşik cümlemiz var. İç içe birleşik cümle.
Cümle içinde cümle var arkadaşlar. Ne diyebiliriz? Sanatçı herkesin baktığı gibi bakmaz ama görür diyebiliriz. İşte burası nesne arkadaşlar. Nesne. Dolayısıyla iç içe birleşik cümledir. Onu da eledik. Yapısına göre bağlı cümle. Şimdi bakmaz görür. Burası bağlı cümle havası oluşturuyor ama zaten temel cümlenin buranın nesnesidir bu. Cümle içinde cümle, şu alıntı cümle bağlı ama temel cümle için, genel cümle için baktığımızda bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Altı Edirne doğru cevap. Yedinci sorumuz, dizelerle ilgili hangisi söylenemez? İle edat olarak kullanılmıştır. Hangi rüzgar sabırla böyle koşar ardından? E, sabır ve koşar olmadığı için edattır, doğrudur. Soru sıfatı vardır. Hangi el soru sıfatıdır? Evet, doğrudur. Birleşik çekimli fiil nedir? İki kip olacaktı. Var mı öyle bir şey? Susarsam anlatır mı seni göklere tarih? Şimdi anlatır mı yüklem? Ama susar isem diyebiliyorsanız arkadaşlar işte bu ek fiildir ve birleşik çekimli olur. Şunu söyleyeyim. Şart genellikle yüklem dışında olur. Onu da oradan eledik. Dörde bakalım. Kişi adılı kullanılmıştır. Ben sen o biz siz onlar. Bensiz olur mu sabah? Güler mi kara talih? Arkadaşlar ben kişi adılı ama artık türemiş sözcük olmuş. Biz buna artık e, zamir diyemeyiz çünkü yapım eki aldı. Evet, kişi adılı değildir. E, zarf oldu orası. Birden fazla çekimli fiil var mı? Gelmedin, koptu zincir, parçalandı anılar. Evet, birden fazla çekimli fiil var. Yedi Denizli doğru cevap. Geldik sekizinci sorumuzda hangisi yanlıştır demiş. Cümlenin yüklemi birleşik çekimidir. Yani iki kip olması lazım. Ee, bakalım. Yazmış idim. Yani idi şeklinde söyleyebiliyorsanız bu birleşik çekimlidir. Özellikle fiile geldiğinde tabii. Yazmış idim. Şimdi ikiden e, ne var? Bağlı cümledir demiş. Aynı şey bıçağın ucunda ve yaraya tuz basmakta da oldu. Oldu yüklem. Bakın bağlaçlar var ama bu bağlaçlar yüklemi bağlamıyor. Yüklemi bağlarsa olur. Dolayısıyla buna biz bağlı cümle diyemeyiz ve şıkkı cevap. Üçe bakalım, sıralı cümle birden fazla yüklemi olması lazım. En az iki yüklem. Yorucu e, olduğu doğrudur anlamında. Bazen bunalır da insan. Bunalır yüklem, olduğu doğrudur anlamında yüklem. Evet, bir sıralı cümle. Dörde bakalım. Belirtili isim tamlaması vardır demiş.
Ee, emeğinin karşılığı, emeğinin karşılığı belirtili isim tamlamasıdır. Bu da doğru. Ee, beşin cümlenin yüklemi bileşik yapılıdır denmiş. Şimdi bil, ebilir, ebilmek yüklem, o da kurallı birleşik fiildir. Yeterlik fiili. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevap Bursa'ydı zaten. sekiz Bursa. Dokuzuncu sorumuz hangisi söylenemez? Anlamına göre olumlu bir soru cümlesi. Olumlu ve soru. Söz edebilir miyiz? Evet, soru ve edebilir miyiz? Olumlu. Onu eledik. İle edat olarak kullanılmıştır. Sanatçıların fırçayla, kalemle doğmasından söz edebilir miyiz? Kalemle doğması, kalem ve doğması olmadığı için edattır. Şimdi belki aklınıza gelebilir fırça ve kalem. Burada bağlaçmış gibi. Fırçayla doğması, kalemle doğması ikisi de vasıta ya da birliktelik diyelim biz ona. E, anlamı taşıdığı için edattır. E, detayına girmeyeceğim. E, ama bazı arkadaşlarımızı yanıltabilecek bir durum. Buna benzer çok eski bir soru vardı. Evet, ile edat olarak kullanılmıştır. O da doğru. Sıfat tamlaması var mı? Evet, sıfat tamlaması yok. Yüklemi birleşik yapılı mıdır? Söz etmek birleşik yapılıdır. Eledik. Haber kipiyle çekimlenmiş midir? Evet, geniş zaman kipiyle çekimlenmiştir. O da doğru. Cevabımız zaten Ceyhan'dı. Geldik onuncu sorumuza. Hangisi yanlıştır? Yüklemi birleşik çekimli fiildir. Şimdi tir idi falan der misiniz acaba bilemiyorum ama bir kütüphane çalışmasını da gerektirdi. Burada gerekmek fiili, gerektirmek fiili arkadaşlar. Bu fiilin kendisi. Dırdır eki, orada yapım eki. Gerektir idi diye söyleyemiyoruz. Dolayısıyla söyleyemeyince biz buna birleşik çekimi diyemeyiz. Cevap burada rengini belli etti. Diğerlerine bakalım. Birleşik yapılı fiil cümlesi. Ee, konuşmasın dedim. Yüklem burası. Bakın öncesinde de bir alıntı söz konusu. İşte ne demiş? Şundan öncesine biz nesne diyebiliriz. O zaman birleşik yapılı bir cümle oldu ve fiil cümlesi. Birden fazla yan cümlecik var mı? Mesela birden fazla fiilimsi varsa birden fazla yan cümlecik var diyebiliriz. Kütüphane çalışması sırasında aldığım, romanda kullandıklarım. Evet, bunlar birden fazla fiilimsiyi oluşturuyor. Onu deledik. İşaret sıfatı var mı? Ee, nedir? Bu notlar işaret sıfatı, onu da eledik. Birden fazla basit sözcük var mı? Ee, evet, fikir basit sözcüktür.
Hava basit sözcüktür. Tam zaten basit sözcüktür. Çıktım basit sözcüktür vesaire. Onları da saymış olduk. on Adana doğru cevap. Geldik on birinci sorumuza. Hangisi yanlıştır? Evet. Birleşik yapılı bir isim cümlesidir denmiş ya da demişim, öyle söyleyeyim. Ee, gelenek isim mi fiil mi? Gelenek isim. Peki fiilimsi var mı? Günlük yazmak, isim fiil. O zaman arkadaşlar bir yüklem var. Hani öncesinde Batı'da özellikle Fransa'da bir gelenektir. Bir gelenek yüklem nerede? Burası dolaylı tümleç vesaire. Onu da elemiş olduk. Gitti. Sayı sıfatı kullanılmıştır denmiş. Bir tür olarak şimdi bir kelimesi arkadaşlar tek anlamında olursa sayı sıfatı. Ama herhangi anlamında olursa belgisiz sıfattır. Herhangi bir tür anlamında olduğu için biz buna sayı sıfatı diyemeyiz. Cevap Bursa. Diğerlerini de izah edeceğim. Kişi adı kullanılmıştır. Ben, sen, o, biz, siz, onlar e, var burada ben kelimesi, onu eledik. Kurallı ve olumlu bir fiil cümlesidir. Döşeniyor yüklem sonda ve döşeniyormuş kurallı, onu da eledik. Yapısına göre sıralı bir cümle olması için iki yüklem olması lazım değerli arkadaşlar. Ee, herhalde bir yazı toplumu değil, değiliz daha. Değiliz nedir? Bir yazı toplumu değiliz yüklem. Ee, başka ne var? Akıl erdiremiyoruz, bu da yüklem. Ve nokta virgülle ayrılmış, virgülle de, e, nokta virgülle bağlaçla falan değil. O zaman biz buna sıralı cümle deriz arkadaşlar. Zaten cevabımızı söylemiştik. Geldik son sorumuza. E, bu cümleyle ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi e, kanalımıza yeni gelen, bizimle yeni tanışan arkadaşlar belki bilemeyebilir. Yaptığımız anket sonucunda en çok bu tarz sorulara ihtiyaç, rağbet vardı. Ondan dolayı bunlara özel bir önem veriyorum. Umarım sizler için faydalı olur arkadaşlar. Şimdi bu cümleyle ilgili hangisi yanlış? Olumlu ve devrek fiil cümlesi. Ee, tasarladığım romanı yazma evresinde gel, evresine geldiğimde düzenlerim aldığım notları. Düzenlerim yüklem, devrik ve olumlu ve fiil arkadaşlar. Eledik.
Birden fazla yan cümlecik var mı? Geldiğimde aldığım notlar, yazma, bunu da tasarladım. Yani bir hayli yan cümlecik var. Belirtme eki almış sözcük. Yani ismin i hali arkadaşlar belirtme ekidir ve nesne yapar. Nasıl bir nesne? Belirtili nesne yapar. Ee, neyi düzenleyecek? Aldığım notlar ı. İşte arkadaşlar bu belirtme ekidir. Onu da eledik. Birden fazla fiil çekimi al, fiil çekim eki almış sözcük. Şimdi düzenler, düzenler geniş zaman, düzenlemek tabi L yapım eki. E, geniş zaman haber kipidir. Bu bir e, fiil çekim ekidir. Şahıs eki var. Şahıs eki de bir fiil çekim ekidir. E, dolayısıyla onu da eledik. Geriye kaldı E şıkkı. Yüklemi geçişsiz çatılı bir fiildir. Yani onu kelimesini almayacak. E, veyahut da neyi, neye, neyi, kimi sorularına cevap vermeyecek. Şimdi neyi düzenlerim? Aldığım notları belirtili nesne demiştik az önce zaten. O zaman bu geçişsiz değil, geçişli bir çatıdır. on iki Edirne doğru cevap. Evet arkadaşlar, beğenilerinizle, desteklerinizle katkı sağlayabilirsiniz bizlere. Bir başka videoda, bir başka derste tekrar görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar, başarılar.